İlçe Yönetim Kurulu, Kadın Kolları, Gençlik Kolları, çok kıymetli kanaat önderleri arkadaşlarımız. Bugün burada toplanmamızın sebebi yaklaşık biz kendimiz olarak iki yıldır AK Parti İl Yönetim Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyorduk. Son iki ayda da vekaleten de olsa il başkanlığı yürüttük. Bu süreç içinde yeniden bir gelişme oldu. Diğer illerde de oldu. Yaklaşık onun üzerinde ilde uzlaşma içerisinde sadece bizim gibi vekaleten il başkanlığı yapan arkadaşlarımız birer birer geldiler. Orada Sayın Cumhurbaşkanımız onları tasdik etti. Başkanlıklarını teslim etti. Ama her zaman olduğu gibi bizim Kırıkkale'de ve bir iki tane de ilde de araştırmalar yapıldı, raporlar yapıldı. Biz de Engin Bey kardeşimizle beraber beş arkadaşımız Ankara'ya çağrıldık. Murat Çaykara kardeşimiz, Engin Pehlivanlı, Bahadır Kılıç, Haydar Bozdemir, Haluk Ercan Ankara'da. Orada da Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Engin Pehlivanlı kardeşimize, benim de çok memnun olduğum, kendisini çok sevdiğim, bu partide çok emeği olan kardeşimize il başkanlığını tevdi ettiler. Biz de bundan sonra üzerimize düşeni yapacağız. Ben kendim adına Engin Pehlivanlı'ya da burada AK Parti adına da söz veriyorum. Sonuna kadar o kardeşimizin yanında, ekibimizle, arkadaşlarımızla, partililerimizle her zaman yanında olacağız. AK Parti'nin de emrinde bir nefer olarak çalışacağız. Buradan şunu söylemek istiyorum. Bir yaş olarak da yaşım itibariyle bunu söyleme hakkını kendimde buluyorum. Lütfen Kırıkkale'de artık birlik, beraberlik, birlik beraberliği konuşuyoruz da hep lafta kalıyor. Şu kavga dönemi bitsin. Ben orada en çok şu sıkıntıyı çektim. Dosyalar dolusu şikayetler gördük orada. Dosyalar dolusu şikayetler gördük. Ya benim gibi adamı da mı şikayet ediyorlar dedi. Benim kapım sonuna kadar açık. Aha bu önüm de açık dedim. Vallahi ediyorlar abi, hepsini ediyorlar dedi. Evet Engin kardeşim, sonuna kadar Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah yardım etsin. Yolun bahtın açık olsun. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Saygıdeğer başkanım, belediye başkanlarım, çok kıymetli teşkilatımızın üyeleri, genç arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler ve basımız, basının, basın mensuplarımız, İl Başkanlığı devir teslim törenimize hepiniz hoş geldiniz. Bu vesileyle hepinizi katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum, selamlıyorum hepinizi.
Genel merkezimizin istişare çalışmaları ve ardından da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleri neticesinde il başkanı olarak atanmış bulunmaktayım. Öncelikle bu anı yaşattığı için Cenab-ı Allah'a şükrediyorum. Bizi bu göreve layık gören Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da şükranlarımı arz ediyorum. AK Parti kutlu bir hareketin kalbidir. AK Parti sadece bir partinin ötesinde Büyük Türkiye idealinin vücut bulmuş halidir. AK Parti Anadolu insanına fırsat verilmesi halinde neler yapabileceğini gösteren siyasi bir hareketin adıdır. Millete tepeden bakan, bakan değil, millete hizmetkar olmayı şiar edinenlerin partisidir. Biz de böyle bir kutlu bir harekette il başkanlığı gibi sorumluluğu ağır bir görevi şu an almış bulunuyorum. Sorumluluğumun farkındayım. Kendime güveniyorum, kendimize güveniyoruz, arkadaşlarıma, teşkilatımıza güveniyorum inşallah. Siyaset anlayışımızı iki temel inşa, iki temel üzerine inşa edeceğiz. Birincisi, Bahadır Bey'in de belirttiği gibi kimseyi dışlamayacağız, ötekileştirmeyeceğiz, nefsimizle hareket etmeyeceğiz. Herkesi kucaklayacağız, en ücra yerlere kadar ulaşacağız. Türkiye yüzyılı idealinin etrafında toplanacağız ve memleketimizde bu ideali memleketimizde sürdüreceğiz. İkincisi de dar ekip çalışması yapmayacağız. AK Parti'ye oy vermiş, Sayın Cumhurbaşkanımıza gönül vermiş, bu kutlu hareketin zaferi için, zaferi için dua etmiş, çalışmış herkesi dinleyeceğiz, herkesle istişare edeceğiz. Kesinlikle ayrımcılık yapmadan AK Parti değerlerine inanan herkesle kucaklaşacağız, görüşeceğiz. Bunu da lafta bırakmayacağımızın sözünü ayrıca veriyorum. Kırıkkale yüzyılını birlikte inşa edeceğiz. Çok kıymetli dava arkadaşlarım, yolumuz uzun ve çileli. Ama Rabbimizin yardımı ve sizlerin desteğiyle her türlü zorluğu aşacağımıza inanıyorum. Bu duygularla on dört Ağustos iki bin bir tarihinden bugüne kadar partimizde görev almış il başkanlarımıza teşekkürlerimi arz ediyorum. Yönetimlerde görev alan parti büyüklerimizden ebediyete irtihal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara sağlıklı uzun yıllar diliyorum. Şu anda bu onurlu görevi bize devreden Başkanımız Bahadır Kılıç abimize ve yönetim kuruluna huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Fikirlerine her zaman ihtiyaç duyacağız ve tavsiyelerini mutlaka her fırsatta dinleyeceğiz. Konuşmamın sonunda da bir hatırlatma yapayım da yirmi ikinci dönem milletvekilimiz Murat Yılmazer abimizin bugün ölüm yıl dönümü, vefat yıl dönümü. Ona da Allah'tan rahmet dileyelim.
Allah razı olsun.
Konuşmamın sonunda da ona bir Fatiha okumanızı rica ederim. Bugünden itibaren milletvekilimiz, belediye başkanımız, belediye başkanlarımız, ilçe ve belediye başkanlarımız, kadın kolları ve gençlik kollarımız, köy, köy, mahalle ve sandık temsilcilerimizle bir bütün halinde çalışacağız.
sekiz ay sonra yapılacak olan mahalli idareler seçiminde inşallah en yüksek oy oranına ulaşıp bütün belediyeler alacağız inşallah. Bu duygularla, çok sıcak burası, konuşmayı kısa tutayım. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Teşekkür ederim. Allah hayırlı etsin. Diyorum, çok sıcak. Herkese evet. Lütfen. Eyvallah. Buyurun.
Gayrı mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allah'ım yeni görevinde başladığında hayırlı mübarek olsun. Ee, sağlık, sıhhatle, hayırla hizmet etmeyi nasip etsin. Ee, hayırların şerri için, e, hayırlara vesile olması, e, olması münasebetiyle Allah'ım hayırlı mübarek etsin. El Fatiha.
Herkesin ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Hava çok sıcak. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yukarı çıkacağım. Herkesi bekliyorum.
Geçeceğim. Dükkana geçeceğim. Dükkana mı? Geçeceğim. Ne oldu senin? Güneş gözlü. Aldı mı siparişi?
Gel abi, gel abi, gel. Gel. Tamam.
Çektim, çektim başkanım. Tamam.
Tamam.
Hazır, hazır başkanım.
Hadi.
Başkanım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz Bekir abi.
O hava
Ayaklar
Oo, kokluyor.